Arkadaşlar merhaba. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim.
Hop uyandım, yakınım. Karakola yakınım, W22'deyim, geliyorum.
Yakın
Yalnız oradan diyorlar bir şeyler ama hadi hayırlısı.
Lexo burada, ben davet attım.
Ben de geldim bak zıplıyorum, elimde taş var.
Gel burada okey var, gel al.
Kendine gel amına. Heh.
Adam tam bunun lootunu alıyordu. Sen bağırdın. Adam yukarı kaçtı abi.
Ya sen zaten vuramadın, bana suç atma ya.
Bak bak bak.
Bir de suçu bana yüklüyor ki kendisi açığa çıkmıyor.
Peki Lexo oraya dikkat et. O zaman yukarı tarafta şey var tam.
Şu dönüşümü yapak bir. Arbalet basayım sonra.
Lan.
Aha adamlar burada mı lan? Aynen burada.
Body.
O
Ozan benim o W22'ye gitme bak, tam orada öldüm.
Bunu sadece nail gun'ım var. Oğlum başka yaylı adam da geldi.
Ne Thompson SMG'si var adamın.
Düştü herhalde bu.
Düştü mü?
Aa öldüm ya. Düşmemiş. Oğlum başka bir arkadaş daha var. Oğlum nasıl göremedin? Yanından geçti.
Vuruyor lan bu.
Naked kaçıyor adam.
Hazmat ya.
Naked.
Adana bak hazmatlı.
Bolt hazmat kanka, Bolt hazmat.
Ne yapmam bekliyorsun ki?
Kapının önündeyim kanka, alabilirsin beni kapıyı kapat şey yapıp açıp.
Benim üstümdeler şu an.
Öldüm ben de.
Hazmatlı diye. Hazmatlı dedim işte.
Kapattın mı kapıyı?
Bir kapı açık sadece.
DB mermisine kaç mı?
Bak raid atıyorlar. Duvardan.
Bize.
Evet. Su borusu DB.
Evde bir şey var mı? <laughs> Yok.
Evde bir şey hurda var.
Orada kolay kapılıyor ya.
Ne oğlum?
Lexo arkanda.
Çiviyle deneyeceğim onlara.
Kanka ses yapma. Ha. Bayağı arkamda. Ben bir klan base'in içine girdim.
Oy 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 revo mevo oy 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 oy.
Python var burada, dikkat et.
Doldurmuşlar mı?
Öldüm. Ah beyler ah.
Tamam, arkanda ev var mı? Sağında solunda.
Burası hep ev dolu.
Sanki
Evi metale basacağım.
yukarıdaki
Yapabilirsem.
Selamünaleyküm.
silahını alırız ha. Lexo üstündeki tareti gördün değil mi?
Neye?
Evet.
Taret mi?
Hayır hayır şeyde yukarı evde taret vardı. Bak. AK var kanka, AK geldi.
Öldür beni.
Oğlum ben size bu evi yar eder miyim? He? Geri zekalılar. Ben size bu evi yar eder miyim?
Ev yıkılıyor la burada.
Salak herifler.
Oğlum bunlar yarım saat raidleyemez ha. Gelin.
Uzaktan biz keseriz onları ha. Orada gelin bakayım oraya.
Kapı mı atayım, duvar mı atayım?
Kapat ya.
Evet. Ya atarsın yani.
Aa, bu ev.
Biraz konuşun ya. Biraz konuşun, sohbet edin. Alo.
Kapının çerçevesine HQ'ya basıyorum. Mecburen. Oğlum salak herifler.
Ya oraya.
İki tane şeye bastım bu arada EOK'a. Deneyeceğim de.
Hani full bas evdeki loot'u. Dal alabiliyorsan al. Hayır atarız ya. Çok kolay. Lexo arkandayım.
Geldiniz mi?
Geliyor.
Geliyor.
Evet kaldı. Okey'e basacağım ben biraz.
Ben de işte.
Öldüm arbalet.
Uzaktan keseriz onları bu arada Berat.
Deney. Sök kapılar dedim bak burayı yıkarlar diye. <laughs> Ama başını almışlar. EOK'mı alayım.
Oo geldiler.
Hadi gidelim.
Kim geldi? Geldiler mi?
Tepemde fight var.
Kapıyı söküyorum Ozan.
Adam burada, adam burada, adam burada, adam burada.
Nerede?
Önümde.
Geliyormuş.
Kapısına bir şu an.
Kumaş lazım ya. Yay basmam için.
Tamam versin birisi sen de bas. Burası sizi gel kanka.
Ben burada ben sana veririm. 40 kumaş. Ya pardon 30 kumaş.
Evin tepesindeyim ya. Bir okumu bastım da yayım eksik.
Tamam. Tamam bizim yanımıza gel.
Adam nerede?
Burada burada evin içinde.
Tamam ses verme Berat.
Sessiz. Sessiz.
Berat ses veriyorum kanka.
Sessiz sağ buradan duyuyor.
Ve kırmışlar la burayı.
Çıkıyor.
Çıkıyor.
Yayımı bastım.
Berat çıkıyor. Headshot.
Hadi düştü.
Helal.
La full dead ya, full dead ya. Hah. Oğlum going'sin Ozan. Ozan.
Bekle.
Ben atlatsam going daha yokum var.
Sakin kal. Borum var. Borum var.
Hadi bakalım. Ay ama adam şey yapar ya. Fırın çalıştırdı.
Pis herif.
Direkt niye içeri koşmadın Ozan?
Zaten
Ha? Kanka adamı tutayım dedim. Öyle koşayım dedim.
Allah. Ah be.
adamı da beklemedin ki.
Cesedi görebiliyor musunuz? Bir tane ceset torbası oluştu.
Yok göremiyoruz.
Biz fight atalım mı veya gidelim mi, ne yapalım?
Bekleyelim mi? Ölmedi bir şey.
Gidin kanka siz ne yapacaksınız beni?
Ozan ölmedi ki. Biz gidelim base atak gel Ozan, ya çıkacak ya ölecek gel.
Evet. Tamam gidin. Aç. Benim de bir şey vardı ya. Saç vardı.
Çekelim biraz şimdi.
Geleyim size doğru. Kastım SMG var bende.
Gel kanka gel ya.
Bak nereye atıyor ta aşağıya.
Gelin mi ne?
Hadi beyler. İyi akşamlar.
Görüşürüz kardeşim, Allah'a emanet. Murat abi odun getir. Murat abi odun getir.
Odunu nereden bulacağım? Şunu niye kıramıyorsun? Allah Allah. O. Çift double door var bende.
Çift avlular mı?
Double door. He, bir tane o evden söktüm getirdim.
Ben şuraya atak onu ya. Kurşar hadi. Ha, kestiler onu. AK Fıcır. Beni görmedi ki. Ha, onu da kesiyorlar. Ah, Kurşar body attım. O da düştü. Ben de düştüm.
Gel abi.
O da düştü. Ben de düştüm abi.
Gel.
O da düştü. Ben de düştüm.
Ya evet.
Silah var burada. Koşun. Murat.
Silah değil de bizim üzerimiz dolu.
Abi şansa bak.
Bizim üstümüz full kanka. Evde doğ. Evde doğ. Doğ hemen evde.
Oğlum yetişemem ki. Bak çık şuradan. Abi hayır ya. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Burayı loot room yaparız, tamam mı? Şura böyle iki tane double loot room olur.
Üçgenden mi?
Yo yo. Şöyle ortadan şöyle.
Ha.
Şu var ya.
Tamam tamam anladım, o kadara gerek yok.
İki tane böyle loot room olur. Bura. Yukarı çıkışı ister şuradan veririz.
Oradan daha rahat olacak sanki ya.
İster şuradan veririz.
Yayın nasıl Mustafa?
Aşağı inişi de buradan veririz.
Var mı?
Aynı.
Tamam, aşağı inişi buradan ver o zaman. Yukarı çıkışı da şu odun bıraktığın yerden çıkarız ya.
İyi tamam. İyi.
He?
Drop Devam. İş yapan. Soldan flank atıp aşağıda sur dibi var.
Aa, surun dibindekini bir yatırak AK'ye bak. Tek sırtı bize dönük, görüyor musun?
Gördüm. Ben sol flank atıp yakın fight şey yapacağım.
Hazmat kimse kapalı oynasın hazmat.
Hani lan?
Ozan sura indim.
Benim roof'talar iki kişi aşağı.
Roof'talar bak. Evet evet. İndim sura.
Biri aşağı atladı, içeri girdi. Roketliyorlar. Biri aşağı atladı herhalde Berat, aynen. Garaj kapısının sol arasında bir yer var oraya.
Orada hala biri.
Biri roofta, roofta, roofta.
Göstermeyin.
Göstermiyorum ben.
Göstermiyor.
Adamlar bizi görmüş olabilir. Bize sırtını şey yapmıyorlar çünkü ben.
Kime sıkıyor? Aa, roket dediler.
Oy. Aa evet.
Can mı basıyor? Tarayalım mı? 1. Ozan 2.
İlk
Dur.
Dur aşağı atladı.
girdi.
Kanka SMG ne yapabilirim ben buradan?
Aşağıda adam var bak. O neyli?
Tepede. Tepedekini sıkalım mı?
Tepedeki
Berat.
sıkalım mı Berat?
Naked'la tepedeki neyse düşüremezsek.
Dur dur dur. Sol flank atayım. En soldan flankleyeyim, arkalayayım ben onu.
Ben de biraz yakına girsem.
Sen de o taş.
Dur bekle, sen orada kal. Bekle şimdi yiyeceğiz onu, bekle.
Murat abi sen hiç göstermesen hazmat olduğun için turuncu görünürsün. Roket atarı var elinde. Roket reloadluyor.
Ben turuncu değilim oğlum. Sen bekle bir.
Murat abi diyorum sen.
Bekle bekle. Tamam bekle bir.
Aa, naked çıktı.
En sol flankledim.
Naked çıktı.
En sol flankledim.
Arkadaşları herhalde.
Evet, iki kişi, üç kişi.
Görmüşler. O zaman sıkıyoruz ona. Koş Murat abi.
Sık.
Aşağı indi biri.
Aa, hazmatlı koşuyor, hazmatlı. Aa, full gear giydi lan birdenbire.
Ben.
Sıkayım mı?
Sen dur dur Murat abi.
Sıkalım Berat. Konum alın.
Ben yakına giriyorum. Sık.
Konum al lan.
Headshot body'si var. Roof'tanın.
Diğer iki body.
Roof'taki. Roof'un headshot body'si var. Ozan yakın girsen SMG ile merdivenleri oyna.
Aa dur dur. Arkadan 2 2 3 tane full gear geldi arkadan.
Arka.
Ölmedin de. Evin arkası.
Beyaz full gear var bir tane.
Murat abi beni koru, geri çekilelim.
Aynen beyaz.
Bandaj var mı bandaj?
Dur.
Al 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 al.
Beyaz full
Beni bilmiyorlar. Beni
Mustafa.
gear'ı gördüm. Aa, naked M5. O triple triple. Biri dead. Beyaz full gear dead. Triple.
Taşın oradaki.
bekle.
Ölüyorum.
Ben arka flank atacağım.
Ah.
Mustafa HS body.
Aa roof'taki öldü herhalde Berat. Bayağı vurdu.
Öldürdüm o zaman.
Roof'taki de arkadaşını kaldıracak.
Koşuyorum üstlerine. Ya Allah.
Help me.
Online raid bu arada.
Biri geliyor naked.
Roof'ta biri var mı roof'ta? Roof'ta.
Usta birini kestim, arkadaşını kaldırıyor.
Şey geliyor arkadan naked geliyor.
AK var yerde.
Abim.
Mermim yok, mermim yok. Bir şarjör.
AK. AK aldım. Ah çıktım.
Tamam.
6 mermisi var.
Tamam. Sol tarafa gösterme. Sol eve gösterme.
Full gear aldım.
Tamam. Oynayayım mı yanına?
Oyna oyna oyna. Arkada base tarafında birileri var.
Sol evi tut, sol evi tut.
Arka tarafımızda.
Aa geldiler, geldiler, geldiler. Naked M5, Naked M5 geldi.
Bekle.
Evet evet evet.
Evin arkası.
Silah geldi.
Öldün mü?
Evet ben.
Yok ölmedim.
Ne tarafta?
Burada bir yerde. Full gear düştü, full gear düştü.
Oradan
Tamam.
Aşağıda bir atladı.
Güzel güzel.
Şurada bir tane adam var da.
Alamıyorum loot'unu.
Naked M5 düştü. Git tutla.
Tamam. Ben buradayım.
Bekle. M5 aldım, full gear.
Naked M5 tutla.
Tut, tut, tut.
Murat abi Naked M5 tutla.
M5 tut alayım, tut.
Ben surun oradayım. Buraları gözetliyorum.
Tamam. Ozan Naked'i tutladın mı?
Dur.
Gel gel bu tarafta.
M39 falan aldım.
Bu tarafta, bu tarafta.
Bekle.
Aa gördüm adamı.
Sağ sura taşa koşuyorum.
8x herhalde Berat.
Aa birini daha gördüm.
Nerede lan Naked?
Biri daha. LR Fullci. Aa öldüm. Roket.
Öldün mü?
Öldüm öldüm. LR Fullci içeride geliyorum. Ah be ah be. Atlamayacaktım. İki kişi olduklarını bilmiyorum.
Ozan taş surun oradayım arkanda.
Aa öldüm Berat ya. Sen ne yaptın? Ne yaptın oğlum oraya?
Ne yaptın oğlum?
Sen oraya mı atladın içine?
Evet.
Kanka orasının yarık olduğunu bilmiyordum. Üstünde full silah var.
Sen niye atladın ki?
Ben senin AK'ni alayım dedim.
Allah'ım ya. Oğlum 50 tane silah var üstünde.
Orası
Ya
Dalga mı geçiyorsun amına?
duvar sandım.
çabuk gelin benim bura.
M5 aldım.
Öldürdü la. Öldürdü öldürdü.
Adam ayağa kalktı ya.
AK'li var.
Şansa bak.
M5 aldım bir saniye.
O öldürdü.
Adam seal atıyor Beyze.
Şşt.
Ben o...
Mini'de 300 yakıt var.
Tamam eve getiriyor mu abi?
Aa full gear aldım dur.
Aa M5 aldım.
Şırınga var.
Kaçalım mı? Çıkalım mı? Ne yapalım?
Dur dur. Oynayak oğlum bence AK'leri.
Var mı şırınga?
Al. Mermin. Evet.
Mermi yok.
Attım.
Ozan o tepede var ya. Tepedeydi beni vurdular ya.
Evet. Orada gittiler abi.
Aa oradan full gear var. Ta tepede full gear var.
Orada ayak izi var çünkü.
Gördüm gördüm gördüm.
Yani benim ölümde.
Gördün mü Ozan full gear'ı?
Gördüm gördüm. Sol taşa geçmemiz lazım. Arada kalacağız.
Ona flankleyek dur.
Oradan değil bence. Oradan gitme.
Ona flankleyelim.
Benim orada çünkü.
O da bizi görmüş olabilir.
Gördüm onu. Hazmatlı herhalde. Aa iki kişi.
Koşuyor. Ha.
Aa, helikopterden birini düşürdüler Berat. Full gear düştü.
Nerede?
Ulan.
Berat. Burada burada benim yanıma gel. Solundayım bak solundaki.
Gidiyor oğlum, yanındayım da. Düşürülen full gear'ı gördüm. Biz bununla... Aha çıktı biri.
Abi zıpladılar.
Burada lan bize.
Double pick atalım. Headshot body düştü.
Ben de beni full dedim. Al M5'im falan. Geliyorum, yakın yatağım var.
Ozan senin solunda full gear var. Solunda.
Fazla varsa silah alabilirim.
Abi yok şu an ama.
Tamam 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 devam.
Ozan şırınga var mı?
Şırınga yok.
Ben sağdan flankliyorum Ozan ya. Gel şu Elara flanklek Murat abinin dedi.
Aldım aldım ben burayı. Çatıyı aldım.
Lootladın mı? Helal. AK.
Lootladım.
Elline.
Şırınga verebilirim.
Aldın mı? Ne aldın reis?
AK full set.
Gel gel gel.
Şırınga verebilirim.
Tamam in aşağı in aşağı in aşağı.
Gördüm gördüm. Beyaz seti gördüm.
Nerede?
Evet tepe.
Burada mı Murat abi? Tepede surda mı?
Tepede bak. Ben dur. Ha, sağımda sağımda.
Sola gösterme.
Sağımda hemen evin dibinde. MP5'li var.
Neyse.
Yukarı.
Kestin mi onu?
Hadi.
Öldün mü abi sen?
Aa sağdan naked M5. 7 can.
Öldün mü Berat?
Düşme düşme bekle. O düştü.
Dağdaki bakıyor.
Ne herhalde düştü. Sıkman lazım, sıkman lazım.
Kim sıkıyor?
3 kişiler 3.
Ağaç arkası kaldım, kötü oldu.
Bekle. Son şırıngan bastım.
İki body. Power'ım yok. Öleceğim.
AK'yi kim sıktı az önce?
Biz. Usta göremiyorum o adamı.
Az
Öldüm.
Aa Sporcu'ya headshot vurdum. Sporcu'ya headshot vurdum Berat.
Öldüm.
Kaçtım. Tamam oradan kaçtım ben.
Dibindeyim.
Öldüm ben.
Dur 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 Ozan.
Murat abi adamları arkadan rahatsız edin kayayla mayayla.
Su borusu var. Geliyor Ozan.
Git abi git abi dibine.
Sağda.
Body'si var gene.
Aa düştü. Düştü. Eler düştü.
Helal helal helal.
Helal.
Murat abi kayayla vur adamlara.
Full Murat abi git dibine abi.
Kayayla vur Murat abi adamlara.
Abi desteğe gelmeniz lazım yukarıya.
Geliyorum ben.
Murat abi seri loot'ta bana gel.
Sen misin? Kim bu?
Elarını aldın mı?
Bizdeyiz. Ellerini aldım. Gel abi gel arkaya bana loot'unu ver. Gel.
Olduğun yerde adam var. Olduğun yerde adam var. Öldüm öldüm.
Al mermileri falan.
Öldüm ben. Öldüm ben.
Kanamaya mı?
Abi loot'la loot'la at sen.
Kayaya öldün değil mi?
Aynen öldüm. Naked tutuyor beni. Dikkat et.
Lootluyor lootluyor girdi.
Berat olduğun yerde adam var. Bir de benim olduğum yerde adam var.
Biliyorum. Oy iki kişi.
Şırınga.
AK biri de. Öldüm ben.
Ozan şırınga.
Hazmat var burada. MP5.
Verdim Mustafa.
Bu kapıya pusmuş.
Verdim abi.
Kestiler onu. Ben lootluyorum. Ozan tut.
Halat.
Loot'la silahlan sadece. Kanka göremem şu an.
Aa silah yok. Abi tam silah.
Odun nerede var mı sende?
Aldım silahını.
Tamam. Uzaklaş biraz oradan. Canını toparla ben gireceğim şu
Dur.
Mustafa.
Canım full benim, gel.
Odun varsa versene.
Bir saniye.
an. Aa.
Öldü biri.
Abi solda biri var.
O da öldü.
Helal. Geliyorum.
Roof roof roof. Roof da öldü. 3 4 dead.
Tamam bekle, roof tutacağım.
4 dead. Bir adam var. Bir adam var sadece.
Bekle. Ölme sadece, ölme.
Beyler buraya oynayın.
Üzerinde var şey.
Body attım. Ölüyorum.
Mustafa.
Berat tutuyorum roof'u.
Mustafa abi oynayın buraya. Dolu silah var.
Tuttum tuttum roof'u tuttum, bekle. Bana sıkıyorlar full.
Geliyoruz.
Kanka naked almasın bu lootları.
Aa silahım kırıldı Berat.
Abi. Double AK piti atıyorlar. Aşağı atladı biri. Naked M5.
Bekle bekle. Ben giriyorum Berat.
Loot alacak.
Şırıngaya şırıngaya giriyorum. Şırıngaya
Aa öldüm ya. Roof'tan beni yukarıdan öldürdü. Dağın üstünden. Abi ora full loot. Aldım M5'imi.
Aldın mı, aldın mı?
Evet.
Kes, açıkta full gear var. Bana bakıyor hepsi.
Bir saniye can basıyorum. Öldü biri.
Kes oğlum. Tamam helal. Ben giriyorum, ben giriyorum. Ölme.
Biri daha öldü. Biri daha öldü.
Roof var.
Roof öldü.
Ha bekle.
Roof öldü.
Giriyorum, giriyorum. Tut.
Full dead.
Tepeye çıkıyorum. Aa, biri var roof'ta.
Aa.
İki kişi.
Aa Berat vurdu oğlum, ölmedi kanka.
Oğlum aşağı nasıl ölmez? Gel beni kaldır.
Ölmedi kanka. Neyi kaldırdı? Ben öldüm ben onu.
Abi aşağı nasıl ölmez? Vurdum. Benim diyor. Abi kaç kişi bunlar?
Abi silahlandınız mı?
Bende şey var, şu kompanın altında mu? Şuradan buldum.
Vallahi o gidiyorum oraya doğru eğer ölmezsem açıkta.
Sıkacağım bunu.